Arkadaşlar selamlar. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin oluşturduğu bir fellowship programı var. Bu fellowship programına başvurabiliyorsunuz fakat şart olarak İstanbul'da bulunmanız gerekiyor. Bu ilanı o yüzden İstanbul'da bulunmayanlar İstanbul'da bulunan arkadaşlarına iletirlerse sevinirim. TOBB GENÇOL Fellowship programına başvurmak için tobgencol.com'a girmek gerekiyor ve girdikten sonra şöyle burada etkinliklere gelip YOUNGATE Fellow kısmına geliyoruz. Evet, biraz bekleyelim. Detayları sizlerle paylaşacağım. Ve bu arada YouTube Sıcak Fikir kanalına abone değilseniz abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. YOUNGATE Fellow programına tıklıyorum buradan. Evet, biraz bekleyelim. Bu TOBB Üniversiteli Gençlik Oluşumu tarafından yapılıyor. Ve bakın tanıma bakalım. Üniversiteli girişimci adayı olarak nitelendiriyor sizi ve A'dan Z'ye alacağın eğitimlerle bir network oluşturulması sağlanıyor ve eşleşeceğin mentörler sayesinde de bir deneyim sunulmaya çalışılıyor size. Bakıldığında program boyunca girişimcilik eğitimleri alıyorsunuz. Ve mentörlük sayesinde de destekleniyorsunuz, gelişiyorsunuz. Peki Sanayi Odası'nın önde gelen isimleri tarafından Türk Sanayi Odası'nın destekleniyorsunuz arkadaşlar. Türk sanayisini yakından tanıma, sektör buluşmaları, ekosistem paydaşları ile buluşmalar sağlanıyor. Şart ne? Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf olma şartınız var. Bir de hazırlık öğrencileri de başvurabiliyor arkadaşlar. Her üniversiteli başvurabiliyor. Peki dediğim gibi İstanbul'da olmasınız çünkü yüz yüze etkinliklere İstanbul'da katılmanız gerekiyor. Bakalım başvuru formunu dolduruyorsunuz. Sonra da motivasyonunuzu anlattığınız bir video mülakat var. Video yüklüyorsunuz ve üçüncüsünde de bir mülakat var ve bu mülakatta da yine kendinizi tanıtıyorsunuz. Peki birinci dönem fellow'larını buradan gördükten sonra, tanıtım olarak buradan izledikten sonra ve burada kimler mentor olmuş onlara, bu kişileri LinkedIn'den araştırabilirsiniz. Bu videodaki kişileri de yine LinkedIn'den araştırabilirsiniz. Daha fazla bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Başvuru formu burada, linkini ben şeyde koyacağım arkadaşlar. Şu an site üzerinden, evet, şu an bir başvuruda sorun yaşatıyor gibi gözükmüştü ama evet, şurada bir atmada problem var. Evet, sitedeki başvuru linki sanırım bir problem çıkardı. Ben size başvuru linkini özel olarak kendim zaten bir Gençol Meclisi üyesiyim. TOBB Gençol. O yüzden size özel olarak linki atacağım arkadaşlar. Bu videodan gelenler de o link üzerinden başvurabilecekler. Peki arkadaşlar, dediğim gibi bu fırsat kaçmaz. Ve bence de ben olsam ben de başvurdum. Ben şu an mezun oldum. Bir saniye tekrar bir kontrol yapacağım. Burada linki de kontrol edeceğim ben grup üzerinden.
Evet, link burada, evet, şurada başvuru linki tam olarak çalışmıyor. Fakat linki ben buraya da şeye de YouTube açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. O yüzden başvurabileceksiniz. Son 5 gün başvurmak için 6 ay sürecek ve son gün, başvurunun son günü 31 Temmuz belirteyim. Bu tarihten sonra videoyu izleyecek olanlar başvuramayacak. Başvursa da geçerli olmayacak. Arkadaşlar kanala abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Ben dediğim gibi açıklama kısmına ve yorum kısmına linki koyuyor olacağım.